Bedir günü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müşriklere baktı bin kişi, ashabına baktı üç yüz küsür kişi. O zaman Peygamberimiz üzerinde hırkası ve zırhı olduğu halde kıbleye döndü ve Allah'ım bana vaat ettiğin zaferi ver. Allah'ım şayet şu Müslüman topluluğu helak edersen yeryüzünde sana kulluk eden kalmaz diye dua etmeye başladı. Sürekli Rabbine dua ediyor, yardım istiyordu. Ta ki hırkası omuzlarından düştü. Ebu Bekir hırkayı alıp Peygamberimizin üzerine attı ve onu arkadan kucaklayıp ey Allah'ın peygamberi, Rabbine bu kadar yakarışın yetişir. O sana vaat ettiği zaferi verecektir dedi. Bunun üzerine Yüce Allah şu ayeti indirdi. Hani siz Rabbinizden yardım istediğinizde Allah bu çağrınıza ben size ardı ardına gelecek bin kişilik bir melek ordusu ile yardım edeceğim diye cevap verdi.